Ali'nin Dünyası. Of, çok sıkıcı bir gün ya. Ne yapsam?
Ali Fırat, ne yapıyorsun oğlum?
Efendim, bir şey yapmıyorum.
Kurabiye yapacağım, bana yardım etmek ister misin? He, peki.
Belki fikirdir. Hadi kurabiye yapmaya başlayalım. Bu mavi. Bu beyaz. Pembe. Sarı. Ben hamurlarla oynamayı çok seviyorum. Ve çok, çok eğlenceli. Ve yaptığım pony arkası çok güzel görünüyor. Arkasına da bakalım. Hamurlarımızı açtık. Sıra mavide. Evet, maviyi tamamladık. Şimdi sıra sarıda. Evet, sarıyı tamamladık. Şimdi sıra pembede. Birazdan çıkaracağız.
This is blue, the color blue, blue,
Evet, bunu da tamamladık. Haydi renkleri öğrenelim. Bu pembe, bu sarı, bu mavi, bu da beyaz. Hadi şimdi de İngilizcelerini öğrenelim. Bu pink, yellow, blue ve white. Tekrar edelim. Pink, yellow, blue ve white.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da basmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Do you know what color this is? This is yellow.